Arda. Daha doğrusu farkı açan. Hemen belirtelim. Maç sonunda İlker Yasin'le bu maçı yorumlarken yine çok özel röportajlarımız da olacak. Sevgili Uğur Önver, Hakan Taç Bordeaux'un. Tek top oynayın diyor Bülent ve tek topu rakibin ortasına doğru atsın. Hakan, Lincoln, ne güzel paslar bunlar. Baroş. Baroş aldı. At sola Baroş. At sola Lincoln gidiyor. Yok offside. En uzakta Kewell. Lincoln bu kez sıyrılamadı Diawara. Yoruldu sanki Lincoln. Arda geldi taçı kullanmaya. Lincoln biraz yorgun ama bugün çok çalıştı. Arda da kontrol edemedi. Daha 19 dakika var. Daha çalışması lazım Galatasaray'ın. Beyyon. Baroş bugünün çalışkan ismi. Beyyon. Meyra kapat. İşte bu. En solda kendini unutturdu Kavanagh. Top istiyordu. Meyra. Lincoln. Ayhan. Baroş hareketli. Şimdi Baroş. Çok güzel. Çok güzel.